Kızım Çise'yi Moğolların niye kaçırdığını merak ediyorsunuz değil mi?
Kaçıran Tokuçar Noyan'sa daha çok merak ederiz.
Anlatayım. Kızım Çağanbay'a nişanlıdır. Berke Han'ın oğluna. Ben de Ulu Keykubat'la dayı çocuğuyum.
Yani Çise ile Çağanbay evlenirse Cuci ulusu ve Selçuklu akraba olacaklar. Böylece Moğol Anadolu'ya giremeyecek.
Kendilerine Altın Orda diyorlar artık.
Evet.
Ay çok yakışıklı oğlanmış.
Sıranı bekle canım. Önce ben gördüm.
Bu yaptığınız çok ayıp. Kendinize gelin. Bey konağındasınız.
Affedersiniz hanımım.
Sen bir gelsene benimle. Bahçede bir şey olmuş.
Sana mı düştü Karaoğlan'ın tasası?
Yok da konuğumuzsunuz bizim.
Ben mecburiyetten buradayım.
Bu evliliği yapıp Selçuklu Altın Orda Birliği'ni açıklamanın vakti geldi.
Moğol başka türlü engellenemez zaten.
Ama kızım ortadan kalkarsa haliyle bu birlik de olmaz. İşte İlhanlı Moğol'unun bütün derdi bu.
Camoka. Bulduk. Atabey'in konağındalar.
Başka?
Kitbuga ve Töken de oradalar. Konaktan kuş uçsa haber verecekler bize.
Erküş.
Emret Camoka.
Hemen birkaç adam al ve yola koyul. Doğrudan Baytunayan'ı bul. Hem Çağanbay'ın kulağına su kaçırsınlar, hem de bana destek göndersinler. Tokuçar Noyan'ın haberi olmasın.
Hemen Camoka.
Berke Han ne olur ne olmaz diye hareket etti. Kafkas dağlarında bekler Çise'yi. Ama ne ben onu götürebiliyorum, ne Berke Han gelip alabiliyor. Kaldık öylece.
Neden?
Moğol toprağına asker sokmak gerekir bunun için. Moğol savaş bahanesi ararken bunu yapamam.
Ticaret kervanı çıkarıp prensesi içine saklayın. Değil mi evlat? Hı?
Hı? Evet.
Benim de fikrim bu. Ama kime güvenip yola çıkartırım bilemem. Kendim götüreyim desem burası karışır.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsunuz peki?
Geliyorlar.
O Türk de orada mı?
Orada.
Hangisi?
Şu arkaya giden karaoğlan.
Karaoğlan.
Kestane ne yapıyorsun? Kestane gel buraya. Kestane. Kestane yakalanacağız senin yüzünden. Kestane gel buraya. <laughs> Ah, karaoğlan. Nasılsın?
Senin ne işin var burada? Ben sana peşimize takılma demedim mi?
Ben de gelsem ne olur? Kervanla hizmet ederim. Eşyaları taşırım. Ne isterseniz yaparım. Hadi ben de geleyim ne olur karaoğlan. Ben de geleyim ne olur.
Tamam tamam ağlama. Zaten bu dağ başında tek başına bırakacak değilim seni.
Neden? Kurda kuşa yem olurum diye mi? Kıyamaz mısın bana?
Bana bak. Ortalığı pazar yerine çevirme, karışmam sonra ha.
Tamam, sen hiç merak etme. Benim burada olduğumu hiç kimse anlamayacak.
Vuralım mı?
Şimdi değil. Moğol topraklarına girip ilerlesinler iyice. Yanındakiler deveci değil asker. Acele edip faka basmayalım. Ah. Ah!
Balaban.
Ha.
Burası sana emanet. Biz çevreyi bir kolaçan edelim.
Tamam Karaoğlan.
Sultanım, yemeğiniz hazır.
Sağ ol Akbilek Hatun. Çok acıkmıştım. Pekşen nerede?
Hiç görmedim hanımım.
Ne hazırladın Akbilek Hatun?
Balık. Taze taze, misler gibi.
Bayılırım. E hani?
Kim cüret edebilir ki böyle bir şeye? Hırsızlar. Hey! Hey! Densiz kız! O yediğin sultanımızın yemeği.
Aa öyle mi? Ben herkese balık var zannedip almıştım. Kötü bir niyetim yoktu vallahi.
Ben sana şimdi göstereceğim kötü niyetin ne demek olduğunu.
Dur ya, ne yapıyorsun ya?
Çalık!
Altı üstü bir balık.
Kesme önümü!
Kızcağız bilememiş almış işte.
Allah Allah, nasıl bilmezmiş canım?
Ya Akbilek Hatun bir dur ya, bir dur.
Bu kervanda başka sultan mı var?
Yeniden yaparsın.
Beni. Nasıl yapacakmışım yeniden?
Yani canı çekmiş yemiştir.
Ben onun canını alırım.
Dur hanım dur.
Ne duracağım be?
Tamam dur bir dinle.
Bak hala karşımda
Uzun etme ama. Al şu balığını.
Ya. Heh.
Mahvederim ben bunu.
Kestane.
Gördün mü? Yaptın beğendin mi şimdi? Ne oldu?
Ne yaptım ki ben?
Neye yaradı? Böyle yapma ya. Ya yenisini yaparsın.
Ne demek canım?
Kızcağızın canı çekmiş.
Gördün mü Karaoğlan'ı?
Ne arıyor burada tek başına?
Gözünü dört aç evlat.
Kestane. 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 Gel oğlum. Neredesin sen? Al bakalım. Onların yemeğine kalmadık değil mi Kestane? Aferin sana.